Kıymetli dostlar, Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'den sonraki en kıymetli mescit olan Mescid-i Kuba'nın içerisindeyiz. Mescid-i Kuba'nın faziletine dair hem ayet hem hadis mihraba da yazılmış vaziyette. Bakın, mihrabın üst tarafındaki büyük olan dikdörtgenin içerisinde Tevbe suresinin 108. ayetinde geçen Lemescudun ussise alat takva diye başlayan, takva üzerine inşa edilen mescit diye kastedilen mescidin Kuba Mescidi olduğu ifade ediliyor. Onun altındaki hadis-i şerifte ise Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem men tetahhara fi beytihi sümme ata mescidil Kuba fesalli fihi salaten kânet lehu ke ecril umre hadisi yazılmış. Kim evinde güzelce bir abdest alır, sonra Mescid-i Kuba'ya gelir, orada namaz kılarsa bu ona umreye bedel olur ki ecrin umre, bu ona umreye bedel olur hadis-i şerifi var. Fazilet noktasında çok büyük bir fazilet. Medinelilere umre sevabı kazandıran mescit olarak geçiyor değerli dostlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla Kuba'ya geldiğinde, Medine'ye hicret ettiğinde Kuba mevkiinde burada yaklaşık 2 hafta konaklamıştı. O sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mescidi inşa etti. İlk mescit yaklaşık 1000 metrekarelik bir mescit konumundaydı, kare şeklindeydi. İlk taşını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın koyduğu, ikinci taşını Hazreti Ebubekir'in koyduğu, üçüncü taşını Hazreti Ömer'in koyduğu şeklinde rivayetler var. Kıymetli dostlar, ve takva üzerine inşa edilen mescit olarak kastedilen bu mescit ayet-i kerimede bu şekilde ifade ediliyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cumartesi sabahları Medine'den yaklaşık 5 kilometre mesafe Mescid-i Nebevi'den burası. Bazen binekle, devesiyle, bazen yaya olarak Mescid-i Kuba'ya geldiği ifade ediliyor. Bazen pazartesi günleri geldiği ifade ediliyor. Hatta Hazreti Ömer Mescid-i Kuba çok uzak bir yerde olsaydı bile orayı mutlaka ziyaret ederdim dediği ifade ediliyor. Medine-i Münevvere'de mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir noktadır. Ve Mescid-i Nebevi'den sonra fazilet noktasında ve Medinelilere umre sevabı kazandıran bir mescit olarak Mescid-i Kuba'yı sizlere göstermiş oldum.